Geldiniz. Bugün Free Fire oynuyoruz. Böyle game olarak oynuyoruz biz. Bilirsiniz.
Zafer.
Zafer. Bakın arkadaşlar, skor şu an 0-0'da. Şimdi 1-0 oldu.
Bak bakalım şu silahı. Ha şu. Yay.
Bakın arkadaşlar. Şöyle ilaçlanıyor. Aga yavaş yavaş vurdu seni baga.
Yenilgiymiş ya.
Yeni link.
Onun anasını belli edeceğim. Sanki ben seçeceğim da.
Biz
Hadi be hadi.
uçak modundan inmedik biz. Bu daha iyi diye düşündük arkadaşlar şöyle.
Ha bu işte bu güzel. Bak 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 bak.
Böyle game olarak.
Ya.
Aga be. Yavaş yavaş. İnşallah bizimkiler ölmez. Zafer olur.
Hadi be hadi be.
Aga bak orada orada orada. Ha, orada orada arkamda.
Ya.
Aga be.
Yenilgiymiş.
Arkadaşlar skor 2.
Olsun. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Bak. Boş yapma.
Oğlum bak yeneceğiz sizi.
Ama vurdum lan. Kafasından vurdum.
Bizimkiler ölmesin yeter o ha.
Bak. Olsun. Bunları geçen biliyor musun niye?
3-1 oldu aga.
Geçen şey ben onları yendim için oldu öyle. Büyük silahlarla.
Ağlıyorlar.
Bak şimdi çabuk. Çünkü onlar daha çabuk başlıyor. Bak şimdi bak bak. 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 Al ben de çabuk başlayacağım. Ya bu ananısını. Hadi be. Hadi kazanırsın. Bir tanesini. Oo kazandık. Uye zafer.
Aga arkadaşlar son skor 3
2.
ve gördüğünüz gibi.
Bak bak bak.